Şöyle söyleyebilirim, edebiyat hayatıma esasında bir edebiyat ders kitabıyla girdi. O da şöyle, rahmetli babamızdan da çok kitap kalmış. Bizim en büyük abimiz de çok okumayı sever. Biz çocukken kitaplıkta böyle kırmızı kaplı bir kitap vardı. Onun üstünde edebiyat yazardı. O yüzden muhtemelen hem kırmızı olması hem de o kitabın üzerinde edebiyat yazması benim hep dikkatimi çekmişti. Ara ara onu incelerdim. Yani şöyle söyleyeyim, ilk zahiren edebiyatla ya da kitaplarla temasım belki de çocukluğumdaki o kırmızı kitabın üstünde edebiyat yazması olabilir. Ardından da o evdeki kitapları kendimce inceledim. Ve bize çok dergi olurdu esasında. Haftalık dergiler, aylık dergiler. Ben de hani kısmen onların içine bakardım ne var ne yok diye. Fakat kitaplar noktasında da şunu söyleyebilirim. O zamanlar bir yarışma vardı. Yarışmada bir derece almıştım, şiir yarışması. Bana bu Robinson Crusoe kitabını hediye etmişlerdi. O da böyle kaplamalı bir kitaptı o zamanlar için söylüyorum. O da böyle bana şey, hani madem derece aldım, hem onun yanında hesap makinesi de hediye etmişlerdi ama bir de onu hediye etmişlerdi. Hesap makinesi çok ilgimi çekmedi. Hesap yapamıyorum hala. Fakat kelimeler ilgimi çekti. O yüzden muhtemelen ilk temaslarım öyle başladı. Ondan sonra da Allah okumayı, kitapları çok sevdirdi. Hala öyle. Bakın mesela birkaç gün önce artık Sultanbeyli'de bir konferansa davetliydim. Davet öncesinde bir camide durdum. Hani biraz zaman geçireyim diye. Erken gittim çünkü. Caminin kütüphanesi varmış. Oraya bir girdim. O kadar mutlu oldum ki. Yani beni sanırım yeryüzünde en çok mutlu eden yerler kütüphaneler. Ama nerede olursa olsun. Hele cami kütüphaneler ayrı bir huzurlu oluyor. Ayrı bir bereketli oluyor ve içeriden hani yok yok ne çıkacağı da belli olmuyor. Tarihi değerdeki eserler de çıkabiliyor. Son popüler bir eser de orada bulunabiliyor. O yüzden o ilgimi hala sürdürüyorum ve sanırım şu hayatta en çok mutlu olduğum yer muhtemelen kitapların arası, kitapların içi. Çok okuduğumdan mı? O da değil. Çok okumayı sevdiğimden. Ne zaman çok okursak o zaman ayrı da güzel olur inşallah. Yazmaya ve düşünmeye yönlendiren ilk kırılma noktası. Yani işin doğrusu sanki böyle çok küçük yaşlardan beri düşünüyor olduğumu hissediyorum. Yani daha böyle çok küçükken birçok şeyin farkına vardığımı hissettim. Bu belki biraz beni ürpertti. Hani normal bir çocukluk yaşadım mı? Yaşadım. Ama sanki biraz daha böyle hep geri çekilip düşüneyim, kendimce fikredeyim şeklinde bir kaygım oldu. Yazma da sanırım hani böyle engel olamadığım bir arzu, bir istek gibi doğdu içimde. Çünkü daha küçük yaşlarda özellikle şiir yazmaya çok böyle çabaladım. Kendimce o içimden aktı geldi. Çabalamak belki orada tam doğru bir ifade olmadı. Çünkü hani zaten içimden geliyor. Ben bunu bir şekilde artık eyleme döküyorum. Daha sonrasında baktım ki bu şiirlerin yanında günlükler yer almaya başladı. Hani günlük hadiseleri not etmeye başladım. Ama onları not ederken hani sadece beni bağlayacak şekilde değil, benden sonra da belki hatıra kalırsa insanlara da faydası olabilecek şekilde hani günlük ve ömürlük arasında gittim geldim.
Öyle bir tarzı benimsemeye çalıştım. Hala da aslında bugün ömrüm 40'a vardı. Yani yazarlığım aynı kıvamda şu anlamda. Yani günlük gibi yazıyorum ama ömürlük tadı versin istiyorum. İnşallah böyle de devam eder diye ümit ediyorum. Hasılı yani o kırılma sanırım hani kendimi fark etmekle başladı. O İnsan Mesafedir kitabım da biraz buna atıf yapar esasında. Yani bir ben varım, bir alem var ve bu alemde neyin nesiyim? Yani bu bir ürpertici bir soru aslında. Yani ben kimim, neyin nesiyim? Ben bensem sen kimsin? Sen sensen ben kimim? Sen, ben, biz, o, onlar. Yani bu benim için bir muamma oldu. Yani bendeki benlik biricik mi? Yoksa herkes aynı bu biriciklik vehmiyle yaşayan, toplu halde aslında hani bir hayal gören, ne bileyim vehimlere dalmış ya da hakikatten bir haber insanlar mıyız şeklinde böyle bir derin sorgulama başladı çocukluk yaşlarında aslında. Ve oradan kendimce ötelere yol buldum. Yani dedim ki bu hani çözmem gereken bir muamma. Ha, çözdüm mü onu söyleyemem. Hani çözüp çözmediğimi tam söyleyemem ama şunu en azından fark ettim. Ya bu alemde hakikaten bir tesadüfün eseri değiliz. İç dünyamızda da çok fazla güzellik dolu ve bu güzelliklerin peşine düştükçe düşünmemek ya da tefekkür etmemek elde değildi. Bu hani benim mecburi şart derler ya, mecburiyetim gibi oldu düşünmek. Yazmak da şuna baktım, düşündüklerimi yazdıkça hem ben rahatlıyorum hem de çoğalabiliyoruz. Yani bugün hissettiğim bir şeyi yazıya döktüğüm zaman belki o dertle diyelim ki hemhal olan yüzlerce kişi rahatlayabiliyor. Harika bir şey. Bu bir açıdan beyan sırrı. Yani Kur'an-ı Kerim'de de vurgulanır. Rahman olan Allah bize beyanı öğretti diyor. O zaman şunu fark ettim. Beyan büyük bir mucize. Ben de bu mucizeden nasibimi almaya çalışıyorum. Hala aslında en büyük hedeflerimden, gayretlerimden biri budur. Kalemimi ve kelamımı iyi kılsın Rabbim, tesirli kılsın Rabbim diye hem dua ediyorum hem dua almaya çalışıyorum. Mesela bu yayın yapılmadan önce annemle görüştüm. Anne dedim bir yayın yapacağız. Şimdi bana sorular soracaklar. Sen dua et de güzel böyle konuşayım. Dedi ki ben bir Yasin okuyayım hemen arkandan. İnşallah iyi olur. Şimdi annem hep Yasin okuyarak beni destekliyor. Öyle söyleyebilirim. Yani ta bence muhtemelen hani anne duası, annenin belki niyeti, onları da katmak lazım. Yani bizim bu fikir ve yazıyla ilişkimize muhtemelen onun da niyetlerinin güzelliğinin eseri olarak Allah bize de böyle bir kader nasip etti diyebilirim. Güzel. Acaba hangi temaları kastediyorsunuz? Benim eserler biraz şeydir. Böyle yaralı eserler olur, duygulu eserler olur. Bazen hürmete çıkar kapı, bazen hayrete çıkar. Çokça aşkı işlediğimiz olur. Çokça manayı vurgularız. Ya bunun kaynağı yine dediğimiz gibi hayattan esasında ilham alıyoruz ve hayata doğmaya çalışıyoruz. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın böyle bir vurgusu vardır. Hayatın içinden hayata doğmak şeklinde. Ben de mümkün mertebe kendi içimde ne varsa onu anlamaya ve anlamlandırmaya ve yazmaya ya da dile getirmeye çalışıyorum esasında. Ve bu kaynak da hani ben bu cihana sığmazam diyor ya Nesimi. Yani bu alem, bu yaratılış, bu varlık, bu yokluk sığmıyor hakikaten içimize. Kendimiz de kendimizin içine sığmıyoruz ve bu cihana da sığmıyoruz. O yüzden muhtemelen o insanın Allah tarafından yaratılmış olması, bir ruh taşıyor olmamız, sonsuza namzet olmamız büyük bir mucize ve bu bizi dediğim gibi yani ya da beni diyeyim burada hem ürpertiyor hem çok heyecanlandırıyor. O yüzden Bu yolculukta, yani anlama ve anlamlandırma ya da mana yolculuğunda ister istemez halden hale geçiyoruz. Duraktan durağa uğruyoruz. Kah hayretin içinde böyle bir ayrı mutluluk oluyor. Kah haşyet belki kaplıyor. İnsan hiç konuşası gelmiyor. Kah hürmet diyelim ki tecelli ediyor. Ya bir karıncaya bile ulu nazarım vardır diyen Yunus Emre Hazretlerinden nasibini alıyorsun. Diyorsun ki hakikaten öyle. Mesela şimdi şurada bir yer fıstığı var. Bana mesela üstüne saatlerce düşünebileceğim bir nimet olarak gözüküyor buradan. Neden? Yani ne oldu da bu benim nasibime bu düştü? Yani buraya nasıl geldi? Üsküdar'da Hüdayi Hazretleri'nin huzuruna bu yer fıstığı benim bir el, bir avucumu uzatabileceğim kadar uzaklıkta ve biraz sonra da belki mideme girebilir. Ben hani nasıl oldu da bu lütfa erdim? Bu bir lütuf çünkü bundan mahrum insanlar var. Bundan mahrum binlerce insan var. Bu anlamda yani hayata sadece ibret nazarıyla ya da şükür nazarıyla baktığımız zaman dahi ister istemez bu yazılarımdaki temalara varıyoruz. Muhtemelen bu da hani tecelli. Derler ya, hayat bir teselliden ve tecelliden ibarettir. Benim tesellilerim böyle duygular. Bu tecellilere de muhtemelen uğradığımız için bunlardan bahsedebiliyoruz. Yani ne yaşıyorsak onu söylemeye çalışıyoruz. Yayıncılık konusu zor. Evet, zor soru. Hazin bir soru. Şundan dolayı şimdi her şey dijitale kaydı. İşin esasında hani yayıncılık noktasında hani dergilerin 90'lardaki, 80'lerdeki, 70'lerdeki rüzgarı var mıdır? Yani zor bu vardır demek. Neden? Hepimizin elinde telefon var. Ekran süreleri 7, 8, 10, 12, 15 saat arası değişiyor birçok insanda. Böyle bir zeminde gerçekten birisinin dergi alıp okuması matbaa olarak ya da işte diyelim ki bir kitabı da kitap aşkını sürdürmesi falan kolay değil. O yüzden yayıncılığın zorluğu ya bizi sürekli bir gösteri sunan ya da şov sunan ya da böyle sürekli hareket sunan bir dünyanın içindeyiz artık. Derler ki işte Kur'an-ı Kerim ikra, oku diye başlıyor. Mesnevi bişnev, dinle diye mesela başladı. Bugünün de işte bir büyük alemi bak derdi belki de diyorlar. Hani böyle bir bu döneme seslenecek olsa bak derdi diyor. Çünkü evet yani biz bakar olduk. Bir anlamda da bakar kör olduk. Yani biz sürekli görüyoruz zaten. Kaydırıyoruz, kaydırıyoruz, kaydırıyoruz. Ve her yerde ekran var. Otobüste de ekran var. Sağda da işte diyelim ki bir metroda da ekran var. Beklediğimiz bir durakta da ekran var. Evde tablet var, işte bilgisayar var, televizyon var. O yüzden böyle bir dünyada yayıncılık ister istemez hani dijital yayıncılığa kaydı. Dijital yayıncılık da kendi içinde bayağı bir mücadele veriyor. Hani bunların işte video içerik boyutu ayrı, dijital e-kitaptır, e-dergidir boyutu ayrı. Şunu söyleyebilirim sadece. Yani gerçekten iyi bir mal yerde kalmaz. Bu önemli. Yani iyi bir eser, iyi bir değer üretirsek bunun muhakkak alıcısı olur. Fakat form, şekil, usul, tarz değiştiği için bu zamanın da ruhunu yakalayıp belki bu zamanın hani beklentilerini de Karşılayacak şekilde yayıncılığı güncellemekte fayda var. Çünkü aksi takdirde hani hep nostalji yapan duruma düşebiliriz. Hani şu kitap kokusu ne güzel, şu dergi kokusu ne güzel. Evet doğru, güzel ama bir dergiyi diyelim ki mal ediyorsunuz 100 liraya. Kargosu zaten 150 lira. Şimdi böyle bir denklemde ayakta duramıyor yayıncılık. Çok zor. Yani şöyle düşün. Diyelim ki falan derginin 150 lira fiyatı var. Almak istiyorsun internetten. 100 lirada belki kargo koyuyor. 150 lirada kargo koyuyor. Oldu 300 lira. Şimdi 300 lira bugünün diyelim ki herhangi bir genci için bazen fazla da geldi olabilir. O yüzden yayıncılığın kendi içinde eskiye nazaran işte bu kağıt masraflarının yükselmesi, kargo masraflarının yükselmesi, editoryal kadronun kendi içindeki yaşadığı zorluklar vesaire ister istemez daha da zor hale getirdi. Ama bu hani kötü konuşup da işi böyle karanlığa hapsetmeyeyim. Sadece bunlar bu işin realiteleri. Buna rağmen biz kendi içinde güçlü, etkili, tesirli işler yapmaya odaklanırsak bunun formu değişebilir, usulü değişebilir, tarzı değişebilir, sunduğumuz mecra değişebilir, sunduğumuz şekil değişebilir ama yayıncılık devam edecek. Yani şu an içinde dikkat edin, ister istemez yine yani biz yayıncılık olmadan hiçbir şeyi takip edemiyoruz. Haberleri yayıncılık vesilesiyle takip ediyoruz. Fikriyatı, ne bileyim kültürü çok kıymetli bir alan ama o alanda muvaffak olabilmek için yani bugünün getirdiği zorlukları aşacak bir perspektif lazım. Mesela kendimden örnek vereyim. Daha dijital kitap okuma noktasında zorlanıyorum. Yani e-kitaplar noktasında zorlanıyorum. Sebep zaten Allah'a hamdolsun çok bol kitabım var. Bir şekilde onlar beni teselli ediyor. Ama muhtemelen şimdi diyelim ki bizim evde 1000 kitap olsa da belki diyelim ki hane halkı hoş görüyor. Ama belki yeni hanelerde diyecekler ki ya bu evi zaten ev küçük, niye kitaplarla dolduruyoruz? Zaten işte e-kitaba döndü dünya. Bey sen de şu e-kitaba geç de biz de buraları başka türlü dekor yapalım diyebilirler. Yeni bir dünyanın yeni beklentisi bu olacak. O yüzden hani dijitale geçmezsek işimiz de zor. Çünkü her şey orada ve çok da kolay ulaşılabiliyor. İstediğiniz kitabı istediğiniz şekilde hemen satın alabiliyorsunuz. Hemen tabletinizden, telefonunuzdan okuyabiliyorsunuz. Eğer hani sağlığı el verenler bu noktada da pratikte bu işi güzel başaranlar için bence çok büyük bir nimet. Çünkü biz şekilci bir ümmet değiliz. Yani kitabı muhtevasıdır esas olan. O muhtevaya nereden nasıl ulaştığımız esasında önemli olsa da şey değil yani şart değil. Yani kitap kitaptan okunur, elde okunur. Matbaanın işte o kokusunu hissedeceksin, kitap kokusunu hissedeceksin. Bunlar güzel şeyler ama belki benim yaş kuşağı için. Çok yaşlı değilim, ben de 40'lardayım. Ona rağmen biz hani seviyoruz, o kitaptan kopmayalım. Gençlerde durum ne bilmiyorum. Hani mesela şöyle söyleyebilirim. Son 10 senedir odama gelen misafirler, özellikle gençler daha az kitaplara ilgililer. Normalde diyelim ki geldikleri zaman abi şu kitabı alayım, abi şunu da bana ver, ne olur ben bunu götüreyim. Neden? Çünkü o değer ve hani bir şekilde sende de bol var, onu hemen almak isterdi. Şimdi ise öyle çok da kitaba gözleri düşmüyor. Neden? Vaktimiz dolu, aklımız dolu. Bir de dediğiniz gibi dijital ister istemez kitabın da serencamını bundan sonra şekillendirmeye başladı. Bu ama çok da normal. Dediğim gibi bir değer atfetmiyorum. Yani olumlu ya da olumsuz bir şey söylemem mümkün değil. Çünkü değil mi? Benim için çok zor ve gözümü çok yoruyor dijital. Zaten ekran süresinden Azaltmaya çalışıyorum. Ben o yüzden normal kağıtla, kitapla karşılaşınca vecd hali geliyor bana. Böyle şükür hali. Yani gerçekten herhangi bir kitap göreyim ben çok mutlu oluyorum. Ama dijitalde kitabı görürsem o ancak diyelim ki bir yerden bir yere konferansa gidiyorumdur. Kitap yanımda yoktur ve muhakkak okumam gereken bir bölüm vardır. O zaman istifade ederim. O da kolaylık olur. Allah'ın bir nimeti olur. O yüzden böyle keskin bir tavrım yok bu konuda. Yani şunu söyleyebilirim hamd vesilesi olarak ya da onu genç arkadaşların söylemesi belki daha güzel olur. Yani Allah'a hamdolsun bugüne kadar sayısız insanla temas kurduk. Yazar adayı, yazıya hevesli. Vallahi ben hep olumlu ve müspet hareket etmeye çalıştım. Yani onları teşvik etmeye çalıştım. Onları cesaretlendirmeye, yürek vermeye, onlara evet bu işi başarabiliriz demeye çalıştım. Sebep çünkü kendimi de hala aslında o yolda bir öğrenci olarak görüyorum. Yani hepimiz yazıda öğrenciyiz ve kemale doğru ilerliyoruz. Ben kendime göre daha güzel yazmaya zorluyorum kendimi. Yani her yazımda diyorum ki daha güzelini yazayım. Bundan sonra daha güzel olsun, daha güzel olsun. Ben de böyle böyle inşallah kendimi geliştireceğimi ümit ediyorum. Genç bir arkadaşımı gördüğüm zaman da şöyle diyorum. Yani 20 yaşındaki Süleyman'a nasıl davranılsa nasıl hisseder? Mesela benim ortaokulda, lisede edebiyat hocam benim metnimi çok beğenmişti. Dedi ki Süleyman sende bir cevher var. Bak dedi kendini geliştir. Bu dedi özel bir şey. Ben o zaman bir şey yaptım. Hani mutlu oldum. Sebep? Ya ben kendimi az çok biliyordum ama beni birinin gördüğüne az şahitlik etmiştim. Ve biri beni görünce vay be dedim ve beni destekledi ve bana olumlu sözler söyledi. Rahmetli Asım Gültekin. O mesela ben 19 yaşında onunla tanışmıştım. 22 sene önce. Bir baktı güzel yazıyorum. O kendi gerçek hayatta köşesi vardı. Yazı yazardı. Ya da Genç dergisinde de. Derdi ki Süleyman Ragıp iyi yazıyor. Aferin, iyi gidiyor. Böyle rahat yazmak lazım falan. Hemen bir heveslendim. Vay be dedim ki Asım abi beni övdü. Yani o övdüğü için Asım abinin şanı azaldı mı? Bence daha da büyüdü. O övdüğü için ben kendime göre şımarıp da ya işte ben çok iyi yazarım falan moduna girdim mi? Ben de ona girmedim. Ben o övgüyü bir tebrik ve teşvik olarak aldım. O da zaten büyük olduğu için övmeyi ya da tebrik etmeyi kendisine yakışan bir şey olarak gördü. O yüzden biz bize yakışanı yapmalıyız. Kıymetli Mehmet Dinç abimizin de kitabının ismidir. Bize yakışan. Bize yakışan nedir? Bu işte zaten az. Yani bir avuç kaldık. Kızıyla erkeğiyle öyle düşünelim. Bu işlere heves eden o gençleri kastediyorum. Onlara hemen bulduğumuz yerde bir hazine bulmuş gibi o çok güzel devam et, şöyle yap, böyle yap. Sadece hani hakikati de zedelemeden ya da hani sırf iyi niyetle bir temenni olarak, yani diyelim ki 10 üzerinden 7'lik bir yazıdır. Ya 10 üzerinden 10 harika demeden, yani 10 üzerinden 7 olduğunu bile bile eksi 3'ün ya da 3 puanın nereden eksi olduğunu söyleye söyleye beraber yol yürüyeceğiz. Başka yol yok. O yüzden ben herkesi şöyle görüyorum. Herkes bir emanet. Benim durağımda ferahlasın, mutlu olsun. Ondan sonra desin ki ya ne kadar güzeldi. Ondan sonra yoluna devam etsin. Bunlar çünkü duraklar. Biz son durak değiliz yani. Son durak Cenab-ı Hak'tır. Yani insan Allah'a doğru gider. Allah'a doğru giderken herkesten nasibini alır. Benim işte burada belki göremiyorsunuz şimdi resmini ama rahmetli Peyami Safa. Benim çok kıymetli duraklarımdan birisi yani. Onun durağına uğrayınca şunu anladım. Yani yaşasaymış böyle hani el veriyorsa birisi bana el verirmiş belki de.
Ya da yaşasaymış, beraber yaşasaydık aynı dönemde. Beraber takılırdık. Yazılarımı değerlendirirdi. Böyle mutlu ederdi beni. Ne anlamda? Çünkü seviyorum adamı. Taklit etmeye çalışıyorum. Onun yolunda ilerliyorum ve bu büyük bir güzellik kendi açımdan. O yüzden bugünün genci için de hani ona böyle ne kadar ilham verebilirsek, ne kadar gönlüne ya evet yapabilirsin diyebilirsek, istidadı varsa, yeteneği varsa ve gayreti varsa o Allah'ın izniyle kim bilir kendi kemaline gittiği zaman bize de ne güzel hisseler düşecek. Böyle bakmak lazım. Hani yatırımsa ben <laughs> yatırımı gençlere yapmayı tavsiye ederim. Çünkü onlar daha nice güzelliklere vesile olacaklar inşallah. Benim bir üniversite arkadaşım vardı, böyle sorulduğu zaman bir gün o şöyle demişti. Ben kendimi tavsiye verecek yaşta görmüyorum demişti. Ben etkilenmiştim o laftan. Allah Allah demiştim. Hani bayağı böyle demek ki tevazulu bir ifade gelmişti. Şimdi ben de kendimi esasında hani tavsiye makamında tam göremiyorum. Fakat hani tecrübeye hürmeten yazıya meraklı ya da okumaya meraklı gençlere belki içimden geçen birkaç çiçeği sunabilirim. Öyle söyleyeyim. O da şu, yani hepimiz için söylüyorum. Sonuçta herkes bir nasiple yaşıyor ya da bir hedefle yaşıyor. Ve bu hedefine ulaşırken herkes kendince kendisini yetiştirmeye çalışıyor. Kitapların şöyle bir güzel yanı var. Çok sadık dostlar. Siz onları terk etmezsiniz. Onlar sizi terk etmezler. Ve orada yani bugün hayatta olmayan sayısız güzel insanla buluşma imkanı bulabiliyoruz kitaplar vesilesiyle. Yani bugün diyelim ki biz Ali Ulvi Kurucu rahmetliyle buluşabiliriz metinleri vesilesiyle. Oturabiliriz beraber. Onun hayal dünyasında, gönül dünyasında gezebiliriz beraber. Ya da bir Eşrefoğlu Rumi'nin şiirlerinde onun o hissiyatından, fikriyatından, sünuhatından nasibimizi alabiliriz. Mesela Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri buranın piridir, büyüğüdür. Üsküdar'ın ve İstanbul'un, öyle söyleyeyim size. Şimdi divanı olmasaydı, o divanı okumasaydık biz onun hayatına dair yine çok eksik kalırdı. Yani buraya mesela çok ziyaretçi gelir. Derler ki hani bir dua okuyalım, bir Fatiha okuyalım. Çünkü onun bir hatırası vardır. İşte demiştir ki bizim kabrimize gelip Fatiha okuyan denizde boğulmasın, şöyle olmasın, böyle olmasın. Bu onun diyelim ki açığa çıkmış çok belirgin bir duasıdır ama şiirlerinde bir hazine var. Hani yüz yüz bitmez. İçinde böyle kaybolursun, bir derya, bir okyanus adeta. Ona nasıl ulaşacağız? Okumadan ulaşamayız. Çünkü o bilgiye ben kendim sahip değilim. O bilgiyi yazıyla kayıt altına almışlar. O yüzden bu yazı hep üstünde duruyoruz. Yani kalem ya da kelam o kadar mübarek bir şey ki İslam medeniyetinin en farik vasfı. Düşün, Resulullah Efendimiz insanların içinde 40 yaşlarında dedi ki La ilahe illallah. Bir söz söyledi. Sonra dediler ki devamını getir. Dedi ki ahiret var. Sonra hesap var. Sonra kız çocuklarının diri diri gömülmesi yarın size sorulacak. Sonra akrabalık hakkını gözetin. Sonra bak sürekli konuştu. Hiç bitmedi konuşması. Biz İslam medeniyeti söz medeniyetiyiz. Sözü en güzel söyleyen medeniyet. Bizim kitaba mesafeli olmamız mümkün mü? Allah Resulü kendi toplumunun bilgi toplumu olmasını o kadar istiyordu ki. Bazen böyle hani günümüzün genç böyle ateistleri falan derler ya, İslam okumaz, İslam geridir, İslam düşünmeye engeldir, bilime engeldir. Haşa ve kella. Ya Resulullah Efendimiz esir alınan kişiyi serbest bırakma şartı olarak okuma yazma öğretmesini Koşuyor. O dönem yani normalde Resulullah Efendimiz haşa batıl bir insan olsa hakka davet etmese herkesin cahil kalmasını ister. Çünkü cahili kandırmak kolaydır. Cahili istediğin yerine götürebilirsin. Akıllı, fikirli, bilgili insanı öyle her yere götüremez. O firasetle, hikmetle ancak hareket eder. Resulullah Efendimiz de dedi ki özgür mü olmak istiyorsun? 10 kişiye okuma yazma öğret, özgür olacaksın. Bu şu demek, herkesin bilgili olmasını istiyor. Herkesin okumasını istiyor. O yüzden Allah muhafaza en kötü şey. Yani benim işim tamam, ben daha okumam, ben öğreneceğimi öğrendim demek. Oldum diyen ölüyor. Okumanın sonu yok ve kitaplar bu noktada hazine. Ve gerçekten hani ekran süresini azaltıp kitap süresini çoğaltanlar çok büyük bir belki nasibe erecekler. Eriyorlar zaten. Çünkü ekranda çoğu zaman kaydır kaydır kaydır. Sürekli hareket, sürekli görüntü. Benim zihin çok dağılıyor, yoruluyor. Anda kalan kimse gördünüz mü son zamanlarda? Anda yok ki kimse. Adamla 3 dakika konuşuyoruz, 4. dakikada gitti. Nerede? <laughs> Telefonun içinde işte. Herkes böyle oldu. Dikkat edin, anda kalamıyor. Sebep? Çünkü bizi çağıran bir fırtına var, bir akış var ve mutlaka oraya gideceğiz. Kitap işte o akışa mani olabiliyor. Gel diyor, yavaş yavaş sekineyle dalalım, derinlere gidelim, içindeki meseleleri çözelim. Çünkü insan bir derde düştüğü zaman hani bir olguyu arıyor demek. Yani sadece objede ya da olayda kalmayacak demek. Olgu da nereden bize gelecek? Bizden daha iyi düşünen, daha iyi akleden, o sözün kıymetinin içinden çıkacak. Hasılı Resulullah Efendimizin en farik vasfı söz. Kur'an-ı Kerim sözün en güzeli. İslam medeniyeti söze aşık, söze hayran. Bizim de bu noktada kitaba mesafeli durmamız, kendi kendimizi kurutmamız demek. Kendi kendimizi yani yaşarken ölmek demek. Allah bu halden muhafaza buyursun.